Kırmızı başlıklı kız. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, uzak ülkelerin birinde bir kız yaşarmış. Bu kıza herkes kırmızı başlıklı kız dermiş. Çünkü kızın kafasından hiç çıkarmadığı kırmızı bir pelerini varmış. Kırmızı başlıklı kız ve ailesi ormanın yakınlarında uzak bir yerde yaşarlarmış. Bir gün kırmızı başlıklı kızın babaannesinin çok hasta olduğu öğrenilmiş. Kırmızı başlıklı kızın annesi kırmızı başlıklı kıza dönerek, "Kızım, babaannen çok hastaymış. Ona bazı yiyecekler hazırlayacağım ve senden götürmeni istiyorum. Ancak bir şartım var. Götürürken orman yolundan asla ayrılmayacaksın. Sakın tavşanlı yola girme" diye uyarmış. Kırmızı başlıklı kız annesinin bu teklifini kabul ederek annesinin hazırladığı kurabiyeleri, börekleri ve pastaları alıp düşmüş yola. Yolda yürürken önce annesinin dediği gibi tavşanlı yola uğramadan normal yoldan gitmiş. Ancak biraz daha ilerlediğinde renk renk çiçekleri ve kelebekleri fark etmiş. Kelebeklerin güzelliğini, çiçeklerin büyülü kokusunu görünce fark etmeden tavşanlı yola girmiş. Bunun bilincinde olmayan kırmızı başlıklı kız oyalana oyalana, çiçek toplaya toplaya ormanda yürümeye devam etmiş. Tam o sırada karşısına kurt çıkmış. Kurt kırmızı başlığın yanına gelerek ne yaptığını sormuş. Kırmızı başlıklı kız, hasta babaannem için bir şeyler götürüyorum diye yanıtlamış. Kurt bu fikri duyunca gözleri fal taşı gibi açılmış. Çünkü günlerdir ağzına tek bir lokma bile girmiyormuş. Bir an önce kırmızı başlıklı kızın babaannesinin evini bulmalı, oraya gidip hem kırmızı başlıklı kızı hem de babaannesini bir çırpıda yutmalıymış. Kırmızı başlıklı kız ise kurtun bu kötü niyetini bilmeden sorduğu bütün soruları yanıtlamış. Kurt ona sormuş. Peki güzel kız, babaannenin evi neresidir? Kırmızı başlıklı kız da şu ileride kahverengi küçük kulübe diye cevap vermiş. Kurt hiç çaktırmadan kırmızı başlıklı kızdan önce eve gitmiş ve kapıyı çalmış. Kapıyı çaldığında içeriden zavallı, yaşlı büyük babaannenin sesi geliyormuş. Kim o diye seslenmiş. Kurtsa sesini incelterek, ben kırmızı başlıklı kız, torununum, sana yiyecekler getirdim diye cevap vermiş. Babaannesi ise tabii fark etmeden, kapı açık kızım, içeri girebilirsin demiş. Kurt böylelikle planını yavaş yavaş gerçekleştiriyormuş. Önce içeri girmiş ve babaanneyi bir çırpıda çiğnemeden yutmuş. Daha sonra babaannenin yatağına uzanarak zavallı kırmızı başlıklı kızı beklemeye başlamış. Kırmızı başlıklı kızsa hala oyalanıyormuş. Bir yandan çiçek topluyor, bir yandan kelebekleri kovalıyormuş.
O sırada oradan bir avcı geçmiş. Avcı kırmızı başlıklı kıza dönerek "Buralarda hiçbir kurt gördün mü?" diye sormuş. Kırmızı başlıklı kızsa "Gördüm, az önce buralardaydı" diye sormuş. Avcı çok şaşırmış. "Nerede, ne zaman gördün, sana bir şey sordu mu?" diye sormuş. Kırmızı başlıklı kızsa "Birazcık sohbet ettik, ne var ki?" demiş. Avcı "O kurt çok tehlikeli ve kurnazdır. Ona lütfen dikkat et. Gideceğin yeri söyleme ve onu gördüğün zaman gel bana söyle" demiş. Kırmızı başlıklı kız hiçbir şeye anlam vermeden tamam demiş ve çiçek toplamaya devam etmiş. Sallana sallana babaannesinin evine geldiği sırada kapıyı tıklatmış. Zavallı babaannesinin şu anda kurtun midesinde olduğunu bilmiyormuş tabii. Kapıyı çalmış ve "Babaanne ben geldim, kapıyı açar mısın?" demiş. Kurtsa tam babaannesinin dediği gibi "Kapı açık kızım, içeri girebilirsin" demiş. Kırmızı başlıklı kızsa her şeyden habersiz içeri girmiş. İçeri girmiş bir de ne görsün, o da kapkaranlık. Çünkü kurt kendisini hemen fark etmemesi için perdeleri kapatmış, babaannenin yorganının içine girmiş, üstünü örtmüş. Kırmızı başlıklı kız kurta doğru yaklaşmış, "Babaanne neden seni göremiyorum?" diye sormuş. Kurt hemen kafasını yorganın altından çıkarmış, meğerse kırmızı başlıklı kızın babaannesinin gözlüklerini takmış, başlığını da örtmüş. Kız hemen sormuş, "Babaanne senin gözlerin neden bu kadar büyük?" Kurt cevaplamış, "Seni daha iyi görebilmek için." "Peki babaanne senin kulakların neden bu kadar büyük?" diye sormuş. "Seni daha iyi duyabilmek için." "Babaanne dişlerin neden bu kadar büyük?" diye sorduğundaysa "Seni daha iyi yiyebilmek için" demiş kurt. Tam kırmızı başlıklı kızı da yutacakmış ki kırmızı başlıklı kız kendini can havliyle dışarı atıp avcıyı çağırmaya başlamış. "Avcı, avcı neredesin?" diye sormuş. Şanslıymış ki avcı çok uzaklara gitmemiş. Kırmızı başlıklı kızın yakınlarındaymış. Hemen kırmızı başlıklı kızın yanına gelerek kurtun kafasına bir tekmeyle vurmuş. Kurt babaanneyi çiğnemeden yuttuğu için kurtun karnını kesmiş ve babaanneyi oradan çıkarmışlar. Kırmızı başlıklı kız ve babaannesi o günden sonra çok mutlu yaşamışlar. Bu arada kırmızı başlıklı kız da annesinin sözünü dinlemeyip tavşanlı yoldan gitmediği için çok pişmanmış. Evet çocuklar, siz de siz olun, annenizin sözünden çıkmayın. Kırmızı başlıklı kız gibi kurtların tuzağına düşmeyin.